Ben ona aşık oldum.
Kral Amalrik'le görmemiz gereken bir hesap var.
Yalnız birine daha ihtiyacımız var.
Kime?
Şemse.
Şatelyonun dışarıda olması bizim için çok önemli. Bak.
Kim bu?
Emir Selahaddin. Vaktimiz daraldı. Yakıcı bir veda. Sesinde biraz ümit var sanki.
Sevmişəm, sevmişəm, isterim seni.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin otuzuncu bölümünü bomba bir şekilde geride bıraktık. Peki gelecek bölümde neler yaşanacak? Selahaddin planlarını kusursuz bir şekilde işleyerek Vezir Dragım'ın elinden Mısır'ı aldı. Diğer yandan Şemse Hatun da Haçlı ordusunu Nil Nehri'ne döktü ve Şaveri makamını yeniden yerleştirdiler. Ancak şimdi kendi aralarında bir husumet başlayacak. Yarıkü ve Selahaddin'in atışmaları, Zengi ve Kahire arasında iç meselenin ve daha pek çok olayın yaşanacağının işareti. Öte yandan Miles'ın eşi Mila kocasının intikamı için Cemşit'e haber göndermişti. Cemşit, Selahaddin'i kilisede tuzağa düşürmeye çalışırken Selahaddin, Şemse Hatun'un rüyasını Lord'a anlatmasına şahit oldu. Peki şimdi neler yaşanacak? Şemse Hatun sekiz yaşındayken dinlediği melodinin annesine ait olduğuna inanıyor. Şemse Hatun annesini bulabilecek mi? Bu soruların cevabı gelecek bölüm hakkında detaylar gelecek videomuzda olacak. Videodan ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.